Müge Anlı'da Huriye Helvacı cinayetinde şok eden itiraf geldi. Gizli tanığın sözleri kan dondurdu. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde 2 Kasım'da kaybolan Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki oğlu Osman'ın trajik ölümü Türkiye'nin gündemine oturmuşken bugün Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yaşanan gelişmeler dosyayı bambaşka bir noktaya taşıdı. Anne Huriye Helvacı, Osman'ın cansız bedeninin bulunduğu dere yatağının yaklaşık 50 metre yukarısında 3-4 gün önce bulunmuştu. Bu acı gerçekle yüzleşen Türkiye şimdi de eski enişte Mustafa Uzun hakkında ortaya çıkan şok edici iddialarla sarsıldı. Bugüne kadar şüpheli hareketleri, çelişkili ifadeleri ve kaybolma gününe dair açıklamalarıyla dikkatleri üzerine çeken Mustafa Uzun hakkında bugün canlı yayında ortaya atılan yeni bir iddia adeta kan dondurdu. Programın uzun süredir takip ettiği gizemli tanıklardan biri nihayet konuştu ve söyledikleri tüm stüdyoyu buz kestirdi. Gizli tanığın sözlerine göre Mustafa Uzun'un kaybolma günü ve öncesinde yaptığı bazı hareketler sıradan bir insanın davranışlarının çok ötesindeydi. Tanık Mustafa'nın Huriye ve Osman'ın kaybolduğu güzergahta görülmesinin tesadüf olmadığını söyleyerek o gün Mustafa'nın orada ne işi vardı? Normalde yoldan geçmez. Üstelik yalnız değildi. Çok telaşlı görünüyordu. Bir şey saklıyormuş gibi sürekli etrafı kontrol ediyordu dedi. Bu sözler stüdyoda bir anda derin bir sessizlik yarattı. Mustafa Uzun'un daha önce de olağan dışı davranışlarını duyduklarını belirten Müge Anlı, bu tanığın ifadeleriyle birlikte dosyanın seyrinin tamamen değişebileceğini vurguladı. Gizli tanığın en çarpıcı iddiası ise kaybolma saatleriyle ilgili oldu. Tanığın aktarımına göre Mustafa, Huriye ve Osman aynı bölgede güvenlik kamerasına 13.50'de yansıdıktan kısa bir süre sonra yaklaşık 15 sularında aynı güzergahta görülmüş ve normalden çok daha gergin bir haldeymiş. Tanık, Mustafa'nın yürüyüşü bile değişmişti. Sanki biriyle tartışmış gibi sinirliydi. Yüzü kıpkırmızıydı. Koşar gibi yürüyordu dedi. Bu iddia üzerine stüdyoda Mustafa Uzun'un o gün bıyıklarını kestiği, kaybolma sonrası telefon kayıtlarını ve mesajları sildiği yönündeki bilgiler hatırlatıldı. Müge Anlı'nın sen Huriye kaybolduktan sonra bıyıklarını mı kestin sorusuna önce hatırlamıyorum deyip ardından sinirlenmesi de izleyiciler tarafından günlerdir tartışılıyordu. Gizli tanığın bir diğer ifadesi ise adeta olayın düğüm noktası niteliğindeydi. Tanık, Mustafa'nın birkaç gün önce bir konuşma sırasında benim adım bu işe karışmasın, yanlış anlaşılır dediğini iddia etti ve devamında şu sözleri paylaştı. Mustafa'nın bir şey sakladığını o kadar net hissediyordum ki o gün akşam eve geldiğinde titriyordu. Birinin başına kötü bir şey gelmiş gibi davranıyordu. Ne yaptığını sorunca boş ver kimse bilmesin dedi. Bu ifadeler stüdyoda tansiyonu bir anda yükseltti. Müge Anlı bu sözlerin yalnızca bir şüphe değil, doğrudan suç muhayyetinde olabileceğini söyleyerek gizli tanığın anlatımını dikkatle not aldı. Öte yandan Mustafa Uzun'un son günlerde Sultan ile arasında geçen tartışmalar da şüpheleri arttırmıştı. Sultan'ın yayınına bağlanarak ben Mustafa ile sevgili falan değilim, bana iftira atma demesi üzerine Mustafa'nın mesajlarda, aramalarda her şey ortaya çıkacak sözleri büyük bir gerilim yaratmıştı. Bugün gizli tanığın anlattıkları ise Mustafa'nın bu sert ve panik halindeki tavrının nedenini daha da merak edilir hale getirdi. Tanığın anlattığı bir detay ise Stüdyoda nefesleri kesti. Mustafa kaybolma gününden sonra sabaha kadar uyumadı. Dışarı çıkıp defalarca gidip geldi. Sanki biri bir şey soracak diye korkuyor gibiydi. Bu ifade Mustafa'nın kaybolma sonrası sergilediği endişeli davranışlarla birleşince izleyicilerin aklına tek bir soru belirdi. Saklamaya çalıştığı şey neydi? Tüm bu gelişmeler yaşanırken Bayram Helvacı'nın ölümü ve geride bıraktığı belirsizlikler de bir kez daha gündeme geldi. Huriye Helvacı'nın eşi olan Bayram'ın kalp krizi sonucu hayatını kaybettiği, ölmeden önce ise yakın çevresine "Ben ailemi koruyamadım" dediği iddia edilmişti. Fakat bunların hepsi yalan çıktı. Stüdyoda bugün başka bir soru daha öne çıktı. Acaba Mustafa Uzun kendi üzerindeki şüpheleri dağıtmak için mi Sultan ile yakınlaştığını söylüyordu? Bu yakınlığın gerçek olup olmadığı yoksa yalnızca bir dikkat dağıtma yöntemi mi olduğu şu an tüm Türkiye'nin merak ettiği konuların başında geliyor. Gizli tanığın sözleri Mustafa'nın hem kaybolma günü hem de sonrasında sergilediği davranışların bilinenden çok daha karışık olduğunu ortaya koydu. Müge Anlı bugün programın sonunda bu dosyada artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Bu iddialar çok ciddi. Bundan sonra her detay incelenecek diyerek dosyayı daha da derinleştireceklerini söyledi. Günün sonunda ortaya çıkan tüm yeni bilgiler Huriye ve Osman'ın ölümünün yalnızca bir kaybolma vakası olmadığını, arka planda büyük bir sır, büyük bir gizem ve belki de büyük bir çatışma olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Gizli tanığın sözleri soru işaretlerini arttırırken Mustafa Uzun'un nerede ve ne zaman, kimlerle ne yaptığı daha da kritik hale geldi. Türkiye şimdi nefesini tutmuş hem adli sürecin hem de programın çıkaracağı yeni detayları bekliyor. Huriye Helvacı ve Minik Osman'ın hayatını kaybettiği bu acı dosyada gerçeğin ortaya çıkması için her adım büyük önem taşıyor. Müge Anlı'nın da söylediği gibi bu olayın karanlıkta kalacak hiçbir tarafı yok ve hakikat er ya da geç gün yüzüne çıkacak. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.